Hepinize merhabalar hanımlar, hanımlar diyorum çünkü sizleri ilgilendiren muhteşem bir tarif geliyor bugün. Bugün metabolizmayı hızlandıran şahane bir içecek, şahane bir karışım tarifi veriyorum sizlere. Bence kağıdınız kaleminizi alın ve yazın, not alın. Çünkü özel bir tarif, güzel bir tarif. Metabolizmayı hızlandırıyor, kilo vermemizi destekliyor. Metabolizmanın hızlanması biliyorsunuz kilo vermeyi destekliyor. Aynı zamanda hücrelerimizin yenilenmesini de hızlandırıyor. Tazeliyor bizi. Bize çok iyi geliyor. Dolayısıyla metabolizmayı hızlandıran karışım muhteşem bir tarif. Hangi malzemelere ihtiyacımız var? Ben zaten şimdiden hazırladım. Bal kullanacağız. Bal esasında bir şifa kaynağı. E, biliyorsunuz muhteşem bir nem veriyor cildimize. İçten gelen güzellik diyorum her zaman olduğu gibi. Balı hem yüzümüze sürüyoruz hem yiyoruz. Hepsi bir bütün bunların biliyorsunuz. Bal kullanacağım, sirke kullanacağım. Sirke konusunda esasında üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Ama ben bugün elma sirkesi tercih ettim. Elma sirkesinin biraz daha böyle bir metabolizmayı hızlandırıp ödem atma özelliği de olduğunu bildiğim için elma sirkesi kullanacağım. Bal kullanacağım dedim, limon kullanacağım. Limonu biraz biraz sıkacağım, biraz dilim olarak koyacağım e, içine. Su nasıl içiyoruz? Yani su hayatımızda esasında biz sudan oluşuyoruz. Su çok ama çok mühim, çok önemli. Suyu oda sıcaklığında içiyoruz her zaman. Yani hiçbir zaman soğuk suyun, tamam böyle yazın çok hani kana kana su içmek istiyoruz, soğuk soğuk, ama o suyun yararıyla oda sıcaklığı arasındaki suyun arasındaki yarar olarak büyük bir fark var. Ee, kesinlikle metabolizmayı hızlandırıyor bu gördüğünüz su. Ee, oda sıcaklığı olduğu zaman, hatta sabah içtiğinizde şu anda bunda da yine bir tık kaynar su içine ilave edebilirsiniz. Yani bildiğimiz ılık su. Yani oda sıcaklığından hallice diyebilirim. Suyu böyle kullanacağız. Evet, malzemelerimiz bunlar ve hemen yapmaya başlıyorum. Limon. Evet, şöyle bir limon alıyorum. Limonu sıkacağım. Yarım limon suyu gibi düşünebilirsiniz. Evet, limonumuzu sıktık. Yarım limon suyu. Hep böyle limonların kokusunu kontrol ederim. Çok güzel kokuyor. Severim zaten. Evet, biraz da içine bir dilim koyacağım. Limonu sıktık. Şöyle bir bardağımızı hazır edelim. Önce burada bir yemek kaşığı sirke kullanacağım. Şöyle bir yemek kaşığı yeterli. Balımız var.
Balı çok abartmıyorum. Bir çay kaşığı yeterli. Şu biraz derin gibi geldiği için silme koyuyorum, tepeleme koymuyorum. Balımızı şöyle bir çay kaşığı silme koyduk. Harika. Şimdi bunu karıştırıyorum. Sirke ve limonu önce karıştırıyorum. Muhteşem ikili oluyor diyebilirim. Bunu zaman zaman hatta böyle küçük şat yapıp da içebilirsiniz. Bağışıklık sistemini yükseltiyor. Evet, harika. Bal ve sirkeyi karıştırdım ve bal ve sirkenin karışımını normal bir bardağa döktüm. Çok güzel. Ben bir dilim de limon koymak istiyorum içine. Evet, şöyle bir dilim limon koydum. Harika. Evet, burada sıktığım limon var. Evet, bunu şimdi içine koyuyorum. Çok güzel. Yani anlayacağınız burada şu anda sirke, limon suyu ve bal karışımı var. Ve bir dilim de limon koydum. Ve şimdi sıra geldi oda sıcaklığındaki suya. Evet, hydration. Evet, müthiş bir nemlendirme özelliği de var aynı zamanda. Suyumuzu bu şekilde koyduk. Yani yaklaşık yarım litre diyebilirim. Bu bardaklar öyle alıyor çünkü böyle dört yüz C C gibi üzerinde e, muhteşem. Bunu ne zaman içiyoruz? Evet, metabolizma hızlandıran bu harika içeceği ne zaman içiyoruz? Bunu her gün içebilir miyiz? Evet, sorunuzun cevabı her gün içebilirsiniz. Ben haftanın iki günü bunu içiyorum. Sabah aç karnına içmeyi tercih ediyorum. Sabah kalktıktan sonra, uyandıktan sonra bir bardak ılık suyumuz vardır ya bizim. Hani onu içeceğimiz zaman bu şekilde de içebiliriz. Evet, bununla birlikte bir bardak da su içebiliriz. Toplam yarım litreye tamamlayabiliriz. Burada mesela dört yüz C C gibi düşünürsek. Yani bu şimdi neye yarıyor? Metabolizmamızı hızlandırıyor, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Kesinlikle kilo vermeye yardımcı oluyor. Esasında iç organlarımızın bulaşık makinesi diyebiliriz. Evet, yanlış duymadınız. İç organlarımızın bulaşık makinesini. Tamamen temizliyor. Gece bütün toksinlerden dolayı sabah içtiğinizde o toksinler aşağı iniyor. Bütün bağırsak sistemi, mide tamamen temizleniyor. Her gün içebilirsiniz, hiçbir zararı yok. Ben yani sağlıklı yaşamı tercih eden biri olarak haftanın iki günü içiyorum. Oldukça yararlı, müthiş bir fark göreceksiniz. Metabolizmanızın hızlandığını göreceksiniz. Kabızlığa da çok iyi geliyor aynı zamanda. Onun da altını çizmek istiyorum. Onunla ilgili size ileriki günlerde başka tariflerim de olacak. Durum budur. Şahane bir tarif. Çok pratik, ekonomik. Herkes evinde yapabilir. Her gün içebilirsiniz. Ben haftanın iki günü içiyorum. Siz de için bence. Tadına bakalım nasıl olmuş.
Vallahi çok güzel. Yani elma sirkesinin tadını çok seviyorum ben bu arada. E, aynı zamanda metabolizmayı hızlandırmaya diğer sirkeye göre daha fazla e, destek olan bir sirke türü. Hepinize tavsiye ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Yeni bir tarifle tekrar beraber olacağız hanımlar. Hepinizi çok öpüyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın.